Biliyor musun? Kimse artık bir sene etmiyor. Kimse bir aşk etmiyor. İşte etmiyor. Sana uzak kentlerden filan yazmıyorum. Yazmıyorum. Sokağın başındayım. Sessizce uzaktan suretini izliyorum. Soluğumu kesmiş nöbetini tutuyorum. Oysa birkaç adım vardı sesini duymama, gözlerine bakmama. Ama orada durdum. Her gün birini, gidişini izledim bize. Sen başkasına güldün, ben sana öldüm. Sen ona sarıldın, ben sensizliğin koynuna. Sen bizi, bizi sürgün ettin. Öldürdün, diri diri gömdün, gömdün.